Yerleştiler. Orada bir vahiy devlet kurdular. Böyle de anlayabilir miyiz?
Yok yok, o Cudi Dağı'na indi ifadesini kullanırken yükselen geminin bir zaman dilimi içerisinde o tufan gittikten sonra bir yere inmesini anlatıyor. Bunu da Cudi ile anlatıyor. Böyle bir gemi de yok Kur'an'a göre. Bunlar sembolik olayları insanların anlaması için böyle bir ifade kullanıyor. Yani Kur'an'da bunun çok örnekleri var. Hani Musa bir kulla giderken gemiye girdi, gemiyi delmeye başladı. Buradaki gemiyi <laughs> delmeye başladı derken orada anlatırken dur ne yapıyorsun, gemide olan insanları boğmak mı istiyorsun ifadesiyle anlatıyor. Oradaki gemi bildiğimiz denizde yüzen gemi mi yoksa dünya hayatında ölümlü olan bir hayatı mı anlatıyordu? Ölümlü olan bir hayatı anlattığına göre oradaki gemi bildiğimiz denizde yüzen gemi değil, yaşanan hayatta olan bir hayatı gemi diye anlatmış Kur'an. Bunları anlamak gerekiyor.
Ben bu 43 ve 44'ten şunu anlıyorum. 43'te oğluyla Nuh Aleyhisselam'ın arasındaki diyalogdan bahsediyor. Yani başka yerlere güvendi ama sonunda hayal kırıklığına uğradı. İkisinin arasına dalga girdi. Böylece o da boğulanlardan oldu. Yani denildi ki ey yer suyunu yut ve ey gök sen de tut. Su çekildi, iş bitiriliverdi. Şimdi iş bitiriliverdi dediğinde benim anladığım buradan her topluluk kendi mecrasında kendine düşeni yaptı. Kafirler şirkte, zulümde boğuldu, inkarın içerisinde. Müminler de vahye uygun bir mücadele verdiler. Ve benim koymuş olduğum kurallar neyse bu kurallar yerine geldi, uygulandı, iş bitirildi. Yani sonunda Cudi, gemi de Cudi dağı üstünde durdu ve zalimler topluluğuna da uzaklar olsunlar denildi. Zalimler, yani hesap günü kuruldu sanki, zalimler de hak ettiği cezayı aldılar. Ben böyle anlıyorum yani bu müteşabih anlatımını.
Evet, çok güzel.
Yoksa yer niye suyunu yutmaktan vazgeçsin veya gök niye suyunu bıraksın? Gökyüzü durduk yerde su mu bırakıyor oraya, savaşa mı karışıyor da? Ama Allah yani Herkes kendine yakışanı yaptı ve ben de kurallarımı uyguladım diyor Allah.
Bak
Ben önceden ne vaat ettiysem bütün vaat ettiklerimi yerine getirdim diyor.
mesela Kur'an'daki ayetleri anlarken hani diyordu ya, Allah'ın gönderdiği vahiylerle Allah'ın yaratmış olduğu evren yasalarının tam bir mutabakat içerisinde olan din Allah'ın insanlara sunduğu din. İşte fıtrat dini, Hanif dini, İbrahim dini budur. Dimdik ayakta duran din de budur. İbrahim'e ateşe attılar. Allah da dedi ki ey ateş serin ol dedi. Ne demek bu? İbrahim'e ateş yakmadı demek diye anlıyorlar. Oysa Allah ateşe bir görev ver. Senin görevin yakmak ifadesini kullanırken ateşin görevi yakmaksa orada önceki verdiği görevi Allah değiştirip yakmayan hale mi getirecek? Böyle bir şey var mı? İşte Allah'ı kendi içerisinde tutarsız, ilkesiz bir hale getiriyorlar. Haşa Allah'ı. Allah sözünden, vaadinden dönmez diyor. Allah meleklere bir görev verdiyse bu melekler kesinlikle görevini suistimal etmezler, yerine getirirler diyor. Ateşin görevi yakmaksa yakar, denizin görevi boğmaksa boğar. Efendim insanı çarmıha gerdilerse, öldürülürse, peygamber olsa da, kafir olsa da o ölür. İşte onu öldürmediler, onu asmadılar, ona benzeri gösterildi ifadesi kullanırken ölümü kabul etmeyen insanlar, ölümün yok olup gittiğini zanneden insanlara onu öldürmediler, benzeri gösterildi. Yani cesedi onların öldü zannettiği ifadesiyle anlatıyor. Benzeri dediği başka birini getirip onu öldürmediler. İsa'yı öldürdüler. Onun benzeri dediği cesedi olan onların öldüğünü anlatıyorlar.
O zaman 48'e kadar tamamlayalım hocam.
Tamamlayalım hocam.
Nuh Rabbine seslendi. Dedi ki Rabbim şüphesiz benim oğlum ailemdendir. Ve senin vaadin de doğrusu haktır. Sen hakimlerin hakimisin. Dedik ki ey Nuh, kesinlikle o senin ailenden değildir. Çünkü o salih olmayan bir iş yapmıştır. Öyleyse hakkında bilgin olmayan şeyi benden isteme. Gerçekten cahillerden olmayasın diye sana öğüt veriyorum. Dedi ki Rabbim bilgim olmayan şeyi senden istemekten sana sığınırım. Ve eğer beni bağışlamaz ve beni esirgemezsen hüsrana uğrayanlardan olurum.
Evet. Yani burada dedi ki ey Nuh, kesinlikle o senin ailenden değildir. <laughs> Ne demek bu yani? O oğlu diyor, ailenden de. Buradaki ifade Kur'an hani diyorlardı ya, bütün peygamberler biyolojik olarak birbirinden soyundan diyorlardı. Oysa Nuh'un oğlunu örnek verirken Nuh peygamberse oğlu da peygamber olması lazım. Maalesef oğlu inkar ediyor.
Hazreti İbrahim peygamber, babası kafir. Bunları hep hesap etti. Hazreti Firavun zalim, kafir, hanımı, eşi Müslüman. Efendim Nuh, karısı yine kafir ama Nuh Müslüman, peygamber. Bunun yanında Lut kendisi peygamber, karısı kafir. Demek ki insanın biyolojik yöndeki doğduğu çocuklarla, nesebiyle kesinlikle inancın bir alakası yok. Kişi kendi karar verdiği yönde kendi din anlayışını kendisi çiziyor. O zaman kimse soy ağacına bilmem dedesine ebesine bakmasın, kendine baksın doğru yolda olup olmadığını. Kur'an'ın anlattığı bu.
Evet. Peki arkadaşlar, başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun.
Bilmiyorum.
Saatimiz geçti.
Bu biraz ağır gelmiş olabilir ama araştırdığınız zaman zaten mesela Kur'an'da çelişki yoksa bir tarafta Allah ben dünya hayatında ceza vermeyeceğim diyor. Bir tarafta da diyor Nuh'a inanmadılar. Allah onları da suları yükseltti, boğdu diyor. Demek ki buradaki ceza vermeyecekse buradaki anlayışın farklı bir anlayış olduğunu yakalamak lazım. Allah diyor ki ölen insan dünya hayatına geri gelmeyecek diyor. Bir tarafta hani görmedin mi o adamı köhne bir beldeye gelmişti de Allah burasını nasıl diriltecek demişti. Biz de onu oracıkta öldürdük, sonra dirilttik. Bu ölüşü dünya hayatında zannediyorlar, dirilmeyi de dünyada zannediyorlar. Oysa bu ölüş ahiret alemi. Buradaki öldürdük ifadesini vahye karşı gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlenmiş olarak anlamazsan Kur'an hikaye masaldan öteye gitmez. İşte deist, ateist olanların çoğalması bu Kur'an'ı doğru anlayamamadan kaynaklanıyor.
Peki. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hepinize hayırlı geceler.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Birkaç ufak tefek nokta vardı.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.